Evet, bir önceki toplantının tutanak özetlerinin doğruluğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ocak ayında kuracağımız denetim komisyonunun beş kişiden e, oluşmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü ile Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün kaldırılarak Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü adı altında yeni bir müdürlük kurulması.
Bütçe Komisyonu ile Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu kreşler e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı değil, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı hizmet veren kurumlar. Biz de inşallah işte ihalesini yaptık. Akbelen kreşimizin e, tahmin ediyorum ocağın e, on beşi yirmisi gibi bize yapılmış vaziyette geri e, teslim. E, Koray Aydın Stadı'nın hemen güneyindeki eskiden belediyenin boş bıraktığı bir alan vardı, salonlar vardı. Oraları yeniden düzenleyip dokuz sınıflı bir kreş yapacağız. Akbelen konut evlerinde bu hakikaten çok ciddi bir ihtiyaçtı. Çünkü insanların e, özellikle e, kadınların çocuklarını bırakacakları bir merkez olmadığı için sosyal hayattan ve iş hayatından kopuk olarak yaşadıkları periferideki mahallelerden birisi Akbelen mahallemiz. Dolayısıyla e, Ocak ayı ortaları itibariyle de yine Akbelen mahallemizde yüz yirmiye yakın e, çocuğumuzun barınabileceği, kalabileceği bir güzel ve e, randımanlı bir kreşi hizmete açacağız. Zaten Osmaniye kreşimiz biliyorsunuz hizmette. Şöyle bir faydası da oldu. Geçen bir e, mahalleli ablamız geldi ziyarete. Sohbet ederken bu kreş meselesini anlattı. Ya başkan dedi, benim çocuk yok kreşe vereceğim ama dedi bu iş çok iyi oldu falan dedi. Niye dedim? Ya dedi bizim o mahallenin aurası değişti dedi. Yani kreş oraya geldiği andan itibaren mesela orada bir sürü kriminal tipler dolanıyordu. O park çok kontrolsüzdü vesaire. Şimdi kreşin gelmesiyle birlikte aynı zamanda oradaki hayat tarzı da değişti. Yani insanların davranış alışkanlıkları da değişti. Daha özenli. Mesela dedi artık araçlar hızlı gitmiyor. Onlar biliyorlar ki orada bir kreş var. Her an çocuklar girebilir, çıkabilir vesaire. Dolayısıyla aslında <clears throat> mahallelerimize böyle bir faydası da var bu tarz yapıların. Biz özellikle periferideki mahallelerimizi, yani dezavantajlı mahallelerimizi başlayarak bütün mahallelerimize mutlaka bir kreş açacağız. Hemen üçüncü kreşimizi de eskiden karakol binası olarak kullanılan Mevlana Mahallesi sınırındaki, yani Çağdaşkent'le Mevlana arasındaki alandaki yeri şimdi yine restore ettirmeye başlayacağız. Yaklaşık şimdi arkadaşlarımız planlarını çiziyorlar. Tahmin ediyorum birkaç ay içerisinde orası da üçüncü kreşimiz olarak yaşama geçmiş olacak. altı Aralık iki bin yirmi dört Cuma günü saat on beşte ikinci birleşimimizi yapmak üzere kapatıyorum. Hepinizin eline, emeğine, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.